Şöyle bir ses geliyor. Böyle radikal çizgilere sahip bambaşka bir otomobil. D segmenti otomobilleriyle bile kafa tutacak bir araba. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Civic'i neden tercih ederiz? Sınıfındaki otomobillerden ayrılan özellikleri, artıları ve eksilerinden bahsedeceğim. Şimdi videoya geçelim. Videoya başlamadan önce kanala abone olursanız çok sevinirim. İzleyici kitlemin %98'i abone olmadan izliyor. Aboneye ihtiyacım var. O yüzden abone olursanız çok sevinirim. Şimdi videoyu durdurup abone bile olabilirsiniz. Sınıfındaki otomobillere göre keskin hatlara sahip bir otomobil. Keskin hat sevenler için yani kesinlikle tercih edilebilir bir otomobil. Gündüz ledleri oldukça şık duruyor. Aksesuar otomobile oldukça yakışıyor. Arabanın dezavantajlarından bir tanesi ise arabanın saçları çok ince. Saçları ince olması arabanın sağlam olmadığı anlamına asla gelmez. Arabanın sağlamlığını şase belirler. Saçlar sadece arabanın dış görünüşüdür. Ama ince olması yani bir tık insan rahatsız ediyor. Şöyle bir ses geliyor. O yüzden ayrıca motoru kaputunu bir göstereyim. Motor kaputunun altında ses yalıtım malzemesi var. O yüzden içeriye çok fazla ses almıyor. Dediğim gibi sadece sacı ince. <laughs> Şöyle kapatayım. Arabaya şöyle genel olarak bakacağımız zaman ise sınıfına göre çok böyle sıyrılan böyle bir tasarımı var. Yan taraftan devam edecek olursak yan tarafta değinmem gereken 225 tabanlı 18 inç jantlar var. Önler 8 offset, arkalar 9 offset. Yol sesini bir tık arttırıyor ama yol tutuştaki artıştan dolayı ben çok memnunum. Aynaları kontağı çevirdiğiniz anda açılıyor ve kontağı çektiğiniz anda kapanıyor. Yan tarafta böyle bir artısı var. Aracın kapı sesleri saçları ince olmasına rağmen herhangi böyle tangur tungur rahatsız edici bir ses değil. Tamamen böyle premium bir arabanın içinde gibi size o sesi veriyor. Şöyle göstereyim. Tarafında yakıt dolum yeri var. Şimdi orayı göstereyim. Merak edenler olacaktır. Bu tarafa geçelim. Aracın yakıt dolum yeri burası. Şöyle göstereyim. Buradan LPG'yi, buradan da benzini koyabiliyorsunuz. Şimdi arka taraftan devam edelim. Aracın arka taraftaki avantajlarından bir tanesi bagajı çok büyük ve aksesuar çok yakışıyor. Bizde cam üstü spoiler, bagaj üstü spoiler ve difüzör mevcut. Arabanın avantajları, bagajı çok büyük ama avantajı buradan herhangi bir tuştan açamıyorsunuz. Burada geri görüş kamerası var. Bagajı ön kapıdan ve kumandadan açabiliyorsunuz. Şimdi açıyorum.
Oldukça büyük bir bagajı var. 520 litre. Bütün malzemelerinizi alıyor. Burada arka koltukları yatırma tuşları var. Burada herhangi bir tutanak yok kapatmak için. Mecburen ya buradan ya da buradan tutarak kapatıyorsunuz. Arabanın dış tasarımı bitti. Dış tasarım olarak şöyle genel bir açıdan bakacak olursak sınıfında böyle radikal çizgilere sahip bambaşka bir otomobil diyebilirim. D segmenti otomobilleriyle bile kafa tutacak bir araba. Yani yan yana çektiğiniz zaman da oldukça böyle onların arasından sıyrılan ve dikkat çeken bir otomobil. Şimdi içeriden devam edelim. Şimdi incelememize taraftan devam edecek olursak ön koltuk 1.80 boyunda, 90 kilo bir insana göre ayarlanmış durumda. Bakın diz mesafem oldukça iyi. Benim boyum 1.86. Yalnız C kupe bir otomobil gibi olduğu için baş mesafesi, ben şu anda çok dik oturduğum için başım şu anda saçım sadece sürtüyor. Ama şöyle normal rahat bir şekilde oturduğum zaman hiçbir şekilde başım sürtmüyor. Burada ekstra olarak kolçağımız var. Muazzam bir kolçak diyemem. Yani gördüğünüz gibi herhangi bir tutan yok. Koltuğa kendini dayıyor. İki tane bardaklığı var. Standart bir kolçak. Bazı sınıfındaki otomobillerde olmayan bir kolçak. Arka taraftaki iki koltuğa da isofix bağlayabiliyorsunuz. Burada aydınlatmamız var. Normal güzel bir aydınlatma. Arka taraftaki dezavantajlarına gelecek olursam, yani sınıfındaki otomobillerden örnek verecek olursak normal bir şey. Ama bu araba dediğim gibi yani sanki bir D segmenti premium bir hissi olduğu için benim bu arabada dezavantaj olarak saymam gereken bir özellik de buraları sert plastik. Burası her yeri sert plastik. Arka camlar otomatik. Şimdi ön tarafa geç. Şimdi incelememize ön taraftan devam edecek olursam ilk başta söylemem gereken arabanın saklama alanı oldukça fazla. Bizde Megane 4 de var. Megane 4'e göre falan çok fazla. Bakın burada bir 1 amperlik çıkış var. Ön tarafında çakmaklık var. Mesela burada derin bir göz var. Burada güzel bir bardaklık var. Arkasında kocaman bir göz var. Torpidosu çok büyük. Aracın aynaları elektronik, güzel bir şekilde çalışıyor. Direksiyona gelecek olursam direksiyonu kaliteli bir direksiyon. Direksiyondaki malzemeler, sonra bu ön taraftaki malzemeler. Burası mesela yumuşak, arka tarafa göre yani bir iki tık daha kaliteli. Burada fırçalanmış alüminyum detaylar falan oldukça şık gözüküyor. Ses sistemi oldukça başarılı. Baslarında, tizlerinde rahatsız eden bir şey yok. Arabanın koltuklarına gelecek olursak rahat. Koltuk ısıtması da başarılı bir şekilde çalışıyor. Ama yanal desteklerini bir tık zayıf buluyorum. Çünkü muhteşem yol tuttuğu için yanal destekleri bir tık zayıf kalıyor. Ama yani koltukları rahat, ısıtması falan güzel. Dezavantaj olarak söyleyebileceğim ön taraftaki ekranı 2018 model bir arabaya göre ufak bir ekranı var. Yani sadece dezavantajı bunu söyleyebilirim. Telefon Bluetooth olarak bağlanabiliyor. Geri görüş kamerası. Görüş kamerasının çözünürlüğü bu şekilde.
Araç otomatik olduğu için devir kesiciye giriyor. Kesicinin sesi de bu şekilde. Tam tatmin etmiyor ama tam eski bir Honda'lar gibi böyle ta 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 falan yapamıyorsunuz ama bu şekilde. Şimdi bizim arabamızda ekstra olarak bir sunroof var. Cam tavan gibi olmuyor ama sunroof gayet güzel çalışıyor. Böyle bu şekilde. Buradaki ışıklandırmalar falan da güzel. Arka tarafı güzel bir şekilde görüyorsunuz. Bu detayları sürüşte bahsedeyim. Sürüşe geçmeden önce kanala abone olursanız çok sevinirim. Aboneye ihtiyacım var. O yüzden bana destek olmak için abone olabilirsiniz. Şimdi sürüşe geçelim. Şimdi sürüşten devam edelim. Motorun artılarından bahsedecek olursam motor 152 Nm torkluk, 125 HP'lik normal standart bir Honda'nın atmosferiği. Toyota hariç bu segmentteki diğer arabalardan daha güzel bir atmosferik motora sahip. İstekli bir motor. Bastığınız anda böyle sizi yapıştırmıyor. 0-100'ü 11.6 saniye. Şu an videosunu göreceksiniz. Sıfırdan 180 km hızla da bu şekilde hızlanıyor. Uzun yolda, eğimli yollarda bu şekilde. Motor dediğim gibi güzel çalışan, arıza vermeyen Honda'nın klasik motorlarından bir tanesi. Yıllardır kullanılan atmosferik motor. Motordan sonra yol tutuşa gelecek olursam yol tutuşu muhteşem bir araba. Sınıfının en iyisi diyebilirim. Ve frenleri de aynı yol tutuştaki olduğu gibi oldukça başarılı frenleri var. Sürekli frene bastığınız zaman şişen bir frenleri yok. Rigid bir şekilde sizi yine durdurabiliyor. Ona göre gazladığınız zaman böyle saçma sapan bir gevşeme falan olmuyor frenlerde. O yüzden frenlerinden de ben çok memnunum. Mesela yakında kanalıma Mercedes E250'nin videosunu da yükleyeceğim.
Ondan güzel yol tutuyor. Megane 4'ten onlardan gayet güzel yol tutuyor. Tutuştan sonra direksiyona gelelim. Direksiyonu hisli bir direksiyon. Böyle şehir içinde sizi yormayan ama uzun yolda da böyle gevşek, böyle hani böyle oyuncak gibi hissettirmeyen bir direksiyon. Güzel hidrolik bir direksiyonu var. Direksiyon ayarı otomatik değil. Elle ileri geri ve yukarı aşağı bir şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Araçta oturma pozisyonunuzu rahat bir şekilde yakalayabiliyorsunuz. Şimdi CVT'den devam etmek istiyorum. CVT iki tane kasnakla çalışan ve bir kayış ya da zincirle çalışan bir sistem. CVT'nin daha detaylı nasıl kullanılır, işte nasıl mesela ekonomi yapılır, ondan sonra uzun yolda ekonomi yapmak için boşa atarsak ne olur, nasıl olur, kullanırken ne yaparsak nasıl arızasız daha böyle güzel bir şekilde kullanılır. Onun videosunu da bu videonun sonuna ekleyeceğim. Şimdi CVT dediğim gibi iki tane kasnaktan ve bir tane zincirden oluştuğu için CVT'de sonsuz derecede kombinasyon yapabiliyor. Yani siz ayağınızı gaza nasıl basıyorsanız ona göre bir kombinasyona getirip vitesi o şekilde ilerliyor. O yüzden zaten dip gaz yaptığınız zaman devri maksimum torku verdiği devre sabitleyip araçta minimum güç kaybını sağlamaya çalışıyor. Bunu yapması benim için mesela hissi törpüleyen bir şey ama yakıt tüketiminde falan oldukça etkili bir sistem. Şehir içinde kullanım olarak oldukça rahat bir kullanım var. Size böyle sarsıntısız çok kaliteli bir yolculuk yaptırıyor. Dediğim gibi işte sadece gazladığınızda dezavantajı devri sabitliyor. Başka bir dezavantajı yok benim için. Sonra arabanın süspansiyonları dar aralıkta çalışıyor ama çok güzel çalışıyor. Yani derin bir çukura girdiğiniz anda böyle tok tok falan diye sesler geliyor ama ülkemizin asfaltlarında, kötü asfaltlarında çok güzel, rahat bir şekilde ilerliyorsunuz. Bizim arabamızda dediğim gibi 225 taban lastikler var. Bu lastiklerden dolayı yol sesi artıyor. Şu anda ses eminim geliyordur. Arabanın LPG'sine gelecek olursak, aracın LPG'si en büyük artılarından bir tanesi. Eco Elegance modelinin LPG'si artısı çünkü deponun ne kadar kaldığını ekranda görebiliyorsunuz. Yani LPG ekrana empoze edilmiş bir şekilde ilerliyorsunuz. Araba yakıt tüketiminden de bahsedeyim. Araba uzun yolda 7,5 litre civarında yakıyor. Şehir içinde ise 10-11 litre civarında yakıyor. Araba normalde hiçbir şey yakmıyor. Ama yani ülkemizdeki fiyatlardan dolayı çok yakıyormuş gibi geliyor ama bence gayet makul bir seviyede böyle bir araba. CVT şanzımanın avantajı ise deviri düşük tutup güzel hızlarla ilerliyorsunuz. Bakın şu an ben gaza basıyorum. 60'la gidiyorum ve 1200 devirdeyim. Arabayla 100 km hızla giderken 1800 ve 1600 devirler arasında gaza basmanıza göre değişen bir şekilde ilerliyor. 120 ile ise 1800-2000 devir arasında gidiyor. Bu da çok çok az devir aralığı. O yüzden arabanın devri sürekli düşük olduğu için az yakıyor. 120 km hızla giderken 2000 devir bence muhteşem bir devir aralığı. Bunun videosunu da şimdi buraya ekleyeceğim.
Kısaca şöyle bakacak olursak arabanın artıları motoru iyi, yol tutuşu muhteşem, direksiyonu güzel, CVT şanzımanı yani şehir içinde güzel ve bagajı çok büyük, İçerideki yaşam alanı çok büyük, diz mesafesi, baş mesafesi oldukça güzel. Dezavantajlarına gelecek olursam arabanın sacı çok ince. Ondan sonra bagaj kapağı sadece kumandadan ve bu kapıdan açılıyor. Diğer dezavantaj ise CVT'den dolayı devri sabitlemesi. Başka da bir dezavantaj olarak sayabileceğim bir şey şu an aklıma gelmiyor. Uzun yolda yaptım, şehir içinde de oldukça bindim. O yüzden ben arabadan çok memnunum. Almak isteyenlere kesinlikle tavsiye ederim. Kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Beğenmeyi, arabayla ilgili merak ettiklerinizi bana yorumlarda söyleyebilirsiniz. Ekstra olarak bana bir tavsiye vermek isterseniz bunu da yorumlarda söyleyebilirsiniz. Abone olan herkese çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.